Hayata Dair Püf Noktalar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır yufkadan el açması sanılan ve yiyenleri mutlaka tarif istediği çıtır bir börek tarifim var. Şimdi size çıtırlığını göstermek istiyorum. Bu çıtır böreğimiz için gerekli malzemelerimiz kıymalı harç ile yapacağız. Bunun için gerekli malzememiz ilk olarak 5 adet yufkam vardı ve 300 gram orta yağlı kıyma, 1 adet büyük boy soğan, baharatlarımız var: kırmızı toz biber, karabiber ve 1 tatlı kaşığı tuzumuz, 3 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı sirke, 1 su bardağı sıvı yağ ve biraz peynirimiz var. İlk olarak kıymamızı tavamızın içerisine alıp suyunu salıp iyice çekinceye kadar kavuruyoruz. Suyunu çeken kıymamızın üzerine 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağımı ilave ediyorum. Ve üzerine önceden doğramış olduğum bir adet büyük boy soğanımı da ilave edeceğim. Bunlar iyice kavruluncaya kadar karıştırıyoruz. Üzerine baharatlarımı 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, biraz karabiber ve 1 tatlı kaşığı tuzumu ilave edip iyice karıştıracağız. Böreğimiz için sos hazırlıyoruz. 3 yemek kaşığı un, 1 su bardağı sıvı yağ var. Sıvı yağımı ilave edip bir çırpıcı ile iyice karıştıracağız. Evet, iyice çırptıktan sonra üzerine 1 yemek kaşığı sirkemi ilave ediyorum. Sirke döktükten sonra kıvamı biraz daha katılaşabilir. Bir boza kıvamında olması gerekiyor. Kıvamı bu şekilde olacak ve şimdi yufkalarımızı tezgahıma serdim ve ilk yufkamın üzerine gördüğünüz gibi sosumdan her tarafına gelecek şekilde döküyorum ve bir fırça ile her tarafını iyice süreceğim. Her tarafına eşit olması gerekiyor ki böreğimiz çıtır çıtır ve güzel olsun. Evet, ikinci yufkamı da sosumu sürdükten sonra üzerine sardım ve bir bıçak ile ilk önce 4 eşit parçaya böleceğim ve her parçayı da 3 eşit parçaya böleceğim. Böylelikle 12 adet yufkamız çıkmış olacak. Ben toplamda 5 adet yufka kullandım ve hepsini de bu şekilde dilimlere ayırdım. Kıymalı harcımızdan kenarlara bu şekilde bir yemek kaşığı kadar koyduktan sonra sigara böreği gibi böreğimizi saracağız. Uçlarına da biraz karışımımızdan ilave edebiliriz ki yapışsın diye. Evet, gördüğünüz gibi sigara böreği gibi sardık ve tepsimize diziyorum. Diğer parçaları da aynı şekilde yapacağım. Evet, ikinci yufkamı da aynı işlemleri uyguluyorum. Önce sosumdan ilave edip bir fırça ile iyice her tarafına eşit miktarda sürdükten sonra yufkamı üzerine sardım ve dilimlere ayırdım. Bir yemek kaşığı kadar kenarlarına kıymamdan koydum ve geri kalan yufkalarımı da peynirli yapacağım. Evet, son kalan yufkamı da gördüğünüz gibi içerisine sosundan sürüp ikiye katladım. Ve yine dilimlere ayırıp içerisine peynirli harcımdan koyacağım. Sizler arzu ettiğiniz, sevdiğiniz farklı iç harçlardan da koyabilirsiniz. Yine aynı şekilde sigara böreği gibi sarıp tepsime dizeceğim. Evet, şimdi yufkalarımızın üzerine bir adet yumurtamızın sarısını sürüyoruz. Üzerine isteğe bağlı susam ya da çörek otu dökebilirsiniz. Ben üzerine çörek otundan serpeceğim.
Evet, şimdi önceden ısıtmış olduğum 180 derece fırında böreklerimizi pişirmeye bırakıyorum ve gördüğünüz gibi böreklerimiz pişti, nar gibi kızardılar. Videomu beğendiyseniz abone olup destek verebilirsiniz ve gelen bildirimlerden haberdar olmak için zil sesini de açmayı unutmayın. Şimdi size böreğimin çıtırlığını göstermek istiyorum. Evet, çıtır çıtır çok nefis bir börek oldu. Umarım sizler de bu tarifimi yapıp memnun kalırsınız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.